Gene Hacer'in aklını perişan edeceksin. Neler yazdın bakayım?
Çek elini.
Köydeki bütün kadınlar senin mi ya? Okuyup bu yolları biraz da ben öğrensem fena mı olur?
Aa, bu işin mektebi yoktur oğlum. Yakışıklılık Allah vergisidir, zamparalık da öyle. Şöyle bir bakıp yürüdün mü, eller ayaklarına dolaşmalı.
Önce talih olmalı adam da senin gibi. Veli Güzel'in elinden şansa kurtuldun. Herif karısını eşek sudan gelinceye kadar döverken sen şuracıkta korkudan tir tir titriyordun depremden kaçmış gibi. Aman kapıyı kapa Halil İbrahim, sürgüle Halil İbrahim, ışığı söndür İbrahimciğim.
Böyle işler erkek adamın, çapkın adamın başına gelir. Senin gibi sünepelere de kıskanıp zevklenmek düşer.
Gülsüm kadın öbürlerine benzemez, Hacer'le oynaştığını bir duyarsa...
Zarf ver şuradan, kendine de biraz kına ayır.
Ateşle oynuyorsun Şerif Ali.
Ateşle oynuyorum evet, Hacer saçından topuna yanıyor. Bir kucaklayıp devirsem beni de yakıp kül edecek.
Nereye bırakıyorsun mektubu?
Meraklı olmak iyi değildir. Ben sana nohuttan, pirinçten ne kazandığını soruyor muyum hiç? Hadi eyvallah.
Ne zamandır yolunu gözlüyorum.
Neden?
Bilmez gibi konuşma.
Dön evine git Fatma.
Kimseler yok, gören olmaz.
Bakarsın olur.
Veli'den korkuyorsun değil mi?
Senin için korkuyorum. Bir daha kıstırdı mı dayakla da kurtulamazsın. Bir gün gelir iyi bir fırsat çıkar elbet. Bekleyelim.
Canın çok kıymetli değil mi? Hem istediğin gibisi olacak, hem de sana dert getirmeyecek.
Haksız mıyım?
Haksızsın tabii. Hadi gel, samanlıkta kayboluruz.
Sen çıldırmışsın ama benim aklım başımda.
Bir gün öyle bir belaya bulanacaksın ki benimle basılmayı mumla arayacaksın.
Kolay gelsin ana.
Hmm. Bunca insan, kadın, erkek, çoluk çocuk tarlada, bostanda çalışsın, sen hayta gibi dolaş maşallah.
Bana göre iş yok be anacığım. Olsa sen o zaman seyret oğlunu.
Öyle ya, sen ağasın, beysin. Çapa yapmak, tütün kırmak sana yakışır mı? Allah korusun bir yerin incinir, üstün tozlanır.
Yalan mı? Aslan gibi değil miyim? Sayende her şeyim gıcır gıcır. Şehirde bile emsalim yokken ırgatlık, tütün kırmak yakışır mı? Gönlün razı olur mu?
Ne desem cevabın hazır, hem de aynı cevaplar. Ha, yemeğe geldinse yemek daha hazır değil.
Bir isteğin var mı? Sormak için uğradım.
Yok yok, sağ ol.
Hacer, yoruldun mu kızım? Gölgeye git dinlen biraz.
Ben iyiyim. Ama sen terlemişsin, su getireyim mi?
Sağ ol, susamadım, sen biraz dinlen. Daha gidip Emine'ye yardım edeceksin.
Sen de bırak artık, yarın devam ederiz. Ben de gecikmem.
Ne pişireyim, canın neler çekiyor?
Sen ne pişirirsen.
Geç kalma!
Tamam.
Şerif Ali bu. Şerif Ali yolumu bekliyor.
Hay Allah, Gülsümmüş.
Yüz be yüz konuşmanın zamanı geliyor. Şerif Ali'm, canım.
Selam Gülsüm kadın, erken dönüyorsun.
Evde de işler var.
Boyun kadar kızın var, Hacer yardım etmiyor mu?
Etmez olur mu? Şimdi de Emine Güre yardıma gitti.
Kendi işiniz bitti, şimdi de ona buna mı koşturuyorsunuz?
Ne yaparsın? Hatır kıramıyoruz. Senin burada ne işin var?
Cumali'nin tarlasına usta getirdim, su borusu patlamış.
Ah, çalışmaya mı başladın Şerif Ali? Vallahi görsem inanmam.
Hızlanayım, laf getirmesinler.
Ne diyebilirler ki?
Bilmez misin?
Sana hadi neyse, bana da mı?
Neyin eksik? Hoşça kal.
Halil İbrahim'e mi?
İçebilecek başka yer var mı?
Sana içkini elimle içirsem, dilinde, dudağında kalanı da ben içsem.
Nasılsın anacığım?
Sağ ol. Ah. Abla diyordun, bu ana lafı da nereden çıktı?
Abla ne demek, saygısızlıktı o. Yardım ister misin?
Yapmış kadar oldun, sağ ol.
Kaynanam olacaksın, kolay mı? Dilim alışmalı ana demeye. Şerif Ali. Onu görünce böyle oluyorum hep. Her yerim ateşe kesiyor. Yoksa yanılıyor muyum? Hayır. Bunca yılın Gülsüm'ü yanılır mı? Çıkmış yolumu gözlüyordu besbelli. Nasıl güzel bakıyordu. Neyin eksik demedi mi? Bir erkek ne demek ister bu sözle? Her şey ayan beyan ortada. Daha ne desin? Ne tuhaf. Beni gördü mü o çapkın deli dolu Şerif Ali gidiyor, yerine şaşkın acemi biri geliyor. Ben de öyle oluyorum. Sevda dedikleri bu değil mi? Duyunca dediklerini komayacaklar. Yaşı senden küçük, çapkının, haytanın teki, senin gelinlik kızın var, yakışır mı diyecekler. Kime ne? O kadarcık yaş farkından ne çıkar? Hem ben Şerif Ali'yi çabuk kocatırım diyeceğim. Kızım gelinlik çağında ama ona göre bir talip kolay mı? Hacer'in evlenme telaşı da yok.
Hadi hoşça kalın. Gülsüm ablaya selam. Söylerim.
Niye bahsetti Halil İbrahim'den? Neden olacak? Dükkana gitmemi istiyor. Geldin mi kızım? Ben bakkala kadar gidip hemen döneceğim.
Gene pek güzelsin.
<laughs> Sen öyle göreceksin elbet.
Çıldırdın mı sen? Gir içeri! Oh! Bir gören olsa dünya başına yıkılır.
Halimi biliyorsun Hanife abla.
İyice aklını aldı, ne diyeyim?
Bir hediyem var ona. Bugün kendim verecektim, yolda anamla rastlaştılar, veremedim. Gizli gizli işledim bunu. Günlerdir de koynumda saklıyorum. Söylemeyi unutmazsın değil mi?
Sen hepimizi okutur da ırmaklardan susuz döndürürsün. Hadi ben anan gelmeden gideyim.
Mektup yazsın gene.
Hı hı.
Ben kaçıyorum.
Ne oldu? Babam mı geliyor?
Gülsüm kadın. Karşılaşmak istemiyorum.
Ne o, korkuyor musun?
Korkmak değil, ürkütüyor beni bu kadın. Sanki yüzüme baktığında Hacer meselesini okuyor. Bir tur atar gelirim.
Hoş geldin Gülsüm abla, buyur.
Vaktim var, sen Nihal'in işini görüver.
Birine mi baktın?
Yo, hayır, evde pirinç bitmiş. İki kalıp sabun, yarım kilo da toz şeker.
Baş üstüne. Ulamışlı Rıza Efendi'yi de istememişsin diye duyduk. Hali vakti yerinde, daha ne?
Rıza Efendi elli iki yaşında.
Hacer büyüdü, yarın öbür gün evlenip gidecek. Yalnız kalsan daha mı iyi?
Benim kızım evlenecek yaşta değil. Evlenmek nesine?
Belki sence küçük ama Hacer gelinlik çağına çoktan geldi. Biraz da kendini düşün.
Bana ne hacet? Siz varsınız ya düşünen.
Hepsi bu kadar mı?
Bana iki kahve fincanı ver.
Fincan hiç kalmadı. Şerif Ali yarın kasaba pazarına inecekmiş. Ona ısmarladım. Unutmazsa getirir.
Söylemese de koynunda sakladığı belli oluyor.
Şimdiki kızların akılları başka akıllar. Bu yolları bilseydim, bunca yıl dul kalır mıydım?
Gitsen iyi olur Hanife, burnumda Hacer'in kokusu elimden bir kaza çıkmasın.
<laughs> Çıksın! Benim için korktuğun şeye bak! Elini korkak alıştırma.
Git kadın, şeytanı çağırma. Söyle ona, yarın kasabaya gideceğim. Öbür gün mektubu bırakırım.
Buluşacağınız yeri yazmayı unutma.
En uygun yer burası. Hem suya da çok yakın.
Biricik maralım, nazlı gülüm, Hacer'im. Önce güzel ellerinden sıkar, sırma saçlarının her bir telini.